Hadi lan, arabayı hissettim, gelecek. Bak geliyor araba. İzle. Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sandık açılımı yapacağız. Bayağıdır da soranlar oluyordu. Biriktiriyor yani, biz fakir adamık, ne yapalım. Şimdi envanteri bir hesapladım aşağı yukarı. Yani fiyatlar değişmediyse şu 60 UC, şu da 120 UC ise 13.000 UC değerinde ediyor aşağı yukarı. Şöyle bir sandığa gelek. Premium sandık diyor. En az olan bu herhalde. Dur bundan başlayayım o zaman. Uzun zamandır sandık açmadığım için şansım vardır. İlk başta bir onlu açıyorum. Güzel bir şey ver la. Geçmeyeceğim. Biraz heyecanı olsun ya. Ne verdi? Bu ne oğlum?
Ne bileyim abi.
Garanti ödülden verdi lan vere vere ama güzel süsleme ha. Beğendim. Dino Park süslemesi. Daha beleş bir şey geldi. Bu ne? Dur bir dakika. Hemen şuna bir bakayım. Bu neymiş? İskelet kostümü. Bende de ne iskelet tipi var ha. Hemen sandıklara tekrar girdim. Bunu beğenmedim. Şöyle biraz tekli açayım. Hadi güzel bir şey at. Şu ne oluyor? Bunu dolunca herhalde bir şey veriyor. Bakayım. Burada vermiş. Burada 30 tane de 3 tane beleş ödül geliyormuş. Bize anca o çıkar zaten. Çanta güzelmiş ha. Dur çantayı çıkarak. Bak şimdi çanta geliyor. İzle. Geç dedim hadi la. Ayakkabı geldi. Hadi çanta. Ete ne yapayım ben? Ulan gele gele gene bir şapka geldi ya. Neyse neyse devam. Bunu daha ver la. Ya hak. Dur bunu geçmiyorum. Hadi güzel bir şey ver. Puh, Allah belanı versin ya. Pantolonu ne yapayım ben?
Oh my God!
Aha vallahi çantayı verdi. Dedim çanta çıkıcı diye.
Sen kahin misin?
Son 6 tane kalmış. Hemen şöyle tek tek açıp bitireceğim bunu direkt. Geç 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 geç. Ben alacağımı aldım. Yeniden. Geç. Bak şimdi. Taktiği izle. Şuradan klasik sandığa geliyorum. Buradan 10 tane açıyorum. Tamam mı? Geçmeden. Tekrar premium sandığa geliyorum. Bak buradan güzel bir şey. Şimdi oradan kötü verdi ya. Geç dedim.
Sen kahin misin?
Alacağımı aldım oğlum premium sandık. Bu ne oğlum? Tövbe, tövbe estağfurullah. Tövbe. Kapat kapat. Geç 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 geç. Son sandığımızda açtık. Güzel. Hemen klasikten devam ediyor. Niye 39-40 değil bura şimdi?
Seni hiç alakadar etmez.
Buradan tek tek açıyorum. Geç baba geç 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 geç. Aha o ne? Bu nasıl şapka oğlum? Neyse gene iyi bir şey yani. Geç.
Üf. Tekli değiş yok. Onlu alıyorum. Onlu açıyorum. Onlu alıyorum ne lan? Sanki sandık alıyor. Geç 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 geç. Ver güzel bir şey hadi. Mükemmel. Bak yarım sandık parası çıktı buradan. Hemen tekli bir tane daha açıyorum. Bak şimdi o kötü çıktı, bu güzel çıkacak. Hadi ver güzel bir şey.
Sen kahin misin?
Bundan da bayağı varmış. Ha, açayım bir 10 tane. Ne verdin? Ha bu süreli veriyor, doğru. Süreli. Bu da süreli. Bu da süreli. Bir 10 daha ver. Geç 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 geç. Hadi. Abav abav. Vallahi çıkardım. Oğlum ne oluyor bugün, bir şans var bende, dur. Başka ne veriyorsun? Artık bir şey vermene gerek yok zaten de gene de ver yani. Yok demem. Gönder gönder. Ben tekli tekli açayım biraz. Seri seri. Aha bir an dedim çıktı herhalde. Gel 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 gel. Bu ne la? Ha yukarıda yazıyor bir şeyler ama. Dur bakalım. Bunların hepsi süreli. Bu da süreli. Bu da süreli. Orada bir şey doldu. Bunun bir tane kaskı lazım bana. Şimdi ne kaldı? Premium sandığımız yok. Klasik sandık bir tane, hemen tekli açıyorum. Geç dedim. Bende yokmuş, güzel. Bir onlu açıyorum. Sanki drop'tan DBS çıkmış gibi hissediyorum ha kötü çıkınca. Beğenmedim. Bu güzel. Güzel, beğendim. Hemen son onlu klasik sandığı açıyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya hak. Hadi güzel bir şey ver. Bak okunmuş fişek geliyor. Okunmuş kasa. Dur oğlum, okuduk da bunun için mi okuduk? Dur. Bundan daha demin çıktı. Hadi.
Cenabet cenabet dolaşıyorlar.
Hemen malzeme sandığı 12 tane kalmış. 2 taneyi tek açayım önce. Geç. Bunu da geç. Tamam. 10. Son onlu son sandığımız. Bir şeyler yazıyor yukarıda ya. Niye spoiler veriyorsun oğlum? Bundan bende süresi çıkmadı mı?
Bitti o kadar kupon lan, şuna bak. O kadar yani benim kaç aydır biriktirdiğim kupon direkt bitti. Hemen çıkan şeylere şöyle bir bakak. Şunun süresi çıkması çok iyi oldu. Hiç beklemiyordum yani. Bu erkekte gider herhalde de. Şu çıktı, iskelet kostümü diyor. Bu ne oğlum, bu bildiğin eşofman. Ama bak bu güzeldi. Buna benzer bir şey vardı bende. Yok, çok da benzemiyormuş. İki tane de bornoz çıktı. Burada bir tane doktor takım. Doktor takım ne lan? Doktor takımı yaz bari. Neyim var doktor diye. Ben ne bileyim oğlum.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Aha bir tane daha sandık kuponu gelmiş. Dur bunu da açak. Hemen kullan dedim. Geç. Hemen şunları da bir toplayayım. Belki buradan da birkaç sandık çıkar. Şöyle bir çantayı kontrol edek. Bir tane malzeme sandığı çıktı. Güzel. Kullan. Süreli çıktı bu da. Bakayım başka neyimiz var. Şundan bir tane daha olsaymış açıyormuşsun. İçinizde marketten al diyenler vardır. Marketteki hakkımı doldurdum. Söyleyeyim yani onu. Onların hepsi bittiğine göre şuradan ne varsa açıyorum. Ramazan aktivite diyor. Hepsini aç. Testi mesli şeyler güzel. Bu kostümleri giyerim. Lav hazinesi diyor. 10. sezondan kalma. Açıyorum. Bundan ne çıkıyor hemen bir içeriğine bakak. Aha benim eski sandık. Bundan bir gaz çıkardım ben geçen videoda. Bu arada o videoyu da yukarı koyuyorum. İzlemeyen varsa izlesin. Hemen hepsini açıyorum. Aha SKS çıktı. Bende bir tane SKS var da o mu güzel bu mu bilemiyorum. Burada ne varmış? Kanatlı tiran sandığı. Bu sezonunmuş lan, dur bu dursun. Ya da aç. Ne gereği var? Durunca ne olur sanki değil mi? Keşke dursaydı. Utopik muhafız sandığı diyor. Bakalım klasik sandık. Aha 10 tane oldu lan, dur dur. Buradan bir şeyler hissediyorum bak. Bu bir tane çıktığına göre buradan bir şey gelecek. Çok güzeldi. Fazla geldi bu bana. Bu neymiş? Zafer paketi. Aç. Bir günlük aslan hareket. Oğlum bir günlük ne ya? Ben süreli kostüm sevmiyorum yani. Şunu da açak. İçeriğine bakmıyorum bu arada. Dur hemen bak. Aha. Bundan bende yok mu oğlum zaten? Yokmuş. Güzel şeyler var ha. Ama bize gele gele 10 gümüş para gelir buradan. Bak şimdi. Ben biliyorum.
Sen kahin misin?
10 çıkıyor diyorum, 10 çıkıyor. Bir de 10 çıkma lan bari 100 çık. 100 var mıydı bilmiyorum da gerçi. Şunları direkt açıyorum. Orman hazinesi diyor. Bundan niye 4 taneymiş? Yani kötü olduğu için demek ki. Futbol sahası paketi kullan. Hemen şuradan bu ne? 12. sezon sandı. 5 tane diyor. Dur hemen içeriğine bakak. Şu araba bende yok. AKM. Bu da yok bende. Arabayı hissettim gelecek. Teklaç yok. Araba gelecek bak. 50 geldi güzel. Fena değil. Araba gelecek. Hadi. Bak geliyor araba. İzle.
Oğlum arabadan daha güzel lan. Araba gelecek diye hissettim. AKM daha güzel. Arabayı ne yapayım ben? Çok iyi oldu. Vallahi bak bu çok iyi oldu. Moralim düzeldi dur. Başka neyimiz kaldı? Dikenli hazine sandığı. Aç. Başka da bir şey kalmadı. Vallahi ne var ne yok açtım. Şu çanta çok güzel lan. Üf şuna bak. Boynuzlu boynuzlu ha.
Vay canına.
Dur bunun süslemesi de vardı herhalde. Hemen kontrol edeyim. Süsleme. Bunu da daha. Sonunda ya şu AKM'den sıkıldıydım vallahi. Aynı AKM'ye göre göre artık yani skin olduğunu unuttum onun. Hemen şunu kullanayım, çok iyi oldu bu bak. O ne lan, orada bir atari şeyi var, dur. Tuş var buralarda. Bak bak bak, bunun ismi ne? Ha, oyun koluymuş oğlum. Ondan dolayı demek ki. Çok saçma yalnız. Hemen SKS'yi de bir kontrol edelim. SKS tamam dursun. Eskisinden daha şey görüktü, renkli görüktü. Bu da fena değil. Ama bu nasıl pembe de bu mavi? Bu daha güzel bence. Kurt kalbi. Daha güzel değil mi? Çok renkli ya. Tamam bunu kullanak. Bu sandık açılımı da bu şekildeydi. Sandık açılım videolarının devamını istiyorsanız biraz beklemeniz gerek. Çünkü UC ile açmıyorum yani. Biriktirerek açıyorum. O da bayağı bir sürüyor, uzun sürüyor. Bugün bayağı bir şanslıydık diye düşünüyorum ben. Şu set çok iyi oldu. Çanta, manta hepsi uyumlu bak bak. Bir tek karakter uyumlu değil. Dur hemen onu da uyduruyor. Nasıl oldu? Bence çok iyi uydu da biraz kaba oldu. Oyunda mermi değmezse sıkıntı yok yani. Oyunun bug'ları çok. Yandan yönden mermi değiyor. Kıyafete değince benim canım gidiyor. Bu tarz videoların devamı için ve daha sık video gelmesi için kanala abone olup bildirimleri açmayı ve video beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlarınıza da önermeyi unutmayın.